Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iyelik zamiri yoktur? İsim soylu sözcüklere ya da eylemsilere yani fiilimsilere neyin, kimin, ne sorularından birini sorup bu sorulara yanıt alabiliyor isek bu soruları sorduğumuz sözcüklerin kendilerinde kesinlikle iyelik zamiri vardır arkadaşlar. İyelik zamiri ile iyelik eki aynı şeydir. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Geleneği iyi bilip ondan beslenen ve gelenekle evrenseli harmanlayan sanatçı kalıcılığı yakalar. Şimdi bu cümlede neyin, kimin ya da ne sorularını sorup yanıt alabileceğim isim soylu bir sözcük veya bir eylemsi yok. Dolayısıyla bu cümlede iyelik eki almış, iyelik zamiri almış bir sözcük yok. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer seçeneklerimize bakalım. Okuma alışkanlığı edinmemiş biri okumanın verdiği zevki asla tadamayacaktır. Hemen sorumu soruyorum bir tane sözcüğe. Ne alışkanlığı? Okuma alışkanlığı. Alışkanlık sözcüğüne soru sorup yanıt alabildim. Bu sözcükteki ı eki kesinlikle iyelik zamiridir. Yine okumanın verdiği ifadesi var. Neyin verdiği? Okumanın verdiği sözcüğüne neyin sorusunu sorup yanıt alabildim. Dolayısıyla bu sözcükteki i eki kesinlikle iyelik zamiridir diyoruz. Estetik kaygıyı ön planda tutan sanatçıların eserlerinde doğallığın kaybolduğu fark edilir. Şimdi arkadaşlar sorumu soruyorum. Kimin eserlerinde? Sanatçıların. Kimin sorusunu sordum eser sözcüğüne ve yanıt alabildim. Dolayısıyla eser sözcüğünde kesinlikle iyelik zamiri var. Buradaki ları eki onların anlamını veren, yani üçüncü çokluk şahıs anlamını veren bir iyelik ekidir. Yani iyelik zamiridir. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Eserleri milyonlara seslenen romancıların yazmayı bireysel bir sorumluluk olarak görmeleri gayet normaldir. Kimin görmeleri? Romancıların. Gördüğünüz gibi kimin sorusunu bir fiilimsiye sordum ve yanıt alabildim. Dolayısıyla bu fiilimsideki ları eki romancıların yani onların anlamını verdiği için burası iyelik zamiridir diyoruz arkadaşlar. Bu seçeneği de geçiyoruz. Batıyı örnek alan tanzimat sanatçıları roman türünün emekleme dönemi ürünlerini ortaya koymuşlardır. Ne sanatçıları? Tanzimat. Gördüğünüz gibi bir isme arkadaşlar ne sorusunu sorup yanıt alabildim. Bu isimdeki ı eki kesinlikle iyelik zamiridir. Roman türünün emekleme dönemi ürünleri. Neyin ürünleri? Roman türünün ürünleri. Yani ürünleri sözcüğüne neyin sorusunu sordum. Yine yanıt alabildim. Buradaki i eki kesinlikle iyelik zamiridir. Dolayısıyla bu seçeneği de geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.